Ya Ümit Hoca mesela, Ümit Hoca'nın iddianamesini konuşacağız değil mi?
Konuşacağız tabii.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Ayrıca 11 Haziran'a verdiler.
İddianame bomboş. Ya 3 aydır adamı yatırıyorlar. Duruşmaya çıksa serbest kalacak diye 2 ay sonraya da ya 5 ay daha 5 ay yatıracak yani. Niye yatırıyorsun? İddianameye oku işte. İddianamede bir şey yok.
Bugün çok imalı bir tweet atmış. Haziran ne ilginç diye. Çözüm süreci meselesinde aslında konuştuk.
Apo meselesi. Tabii İpekçim bak geçen hafta değil mi burada konuştuk. Yani Ümit Hoca'nın hapiste tutulmasının bir tek sebebi var. AKP, MHP ve bu PKK arasındaki pazarlık sırasında, DEM Parti pazarlık sırasında halkı uyandırmasın, halkı bilgilendirmesin diye Ümit Özdağ'ı resmen yani ayak altından çekilsin bu demiş birisi. Aldılar ve hapse attılar. Ve şimdi duruşmanın da ya duruşma dediğin nereye ya verirsin gün çıkar yani değil mi? Vaktimiz yok diyorlar. Nasıl vaktiniz yok ya? Yarım saatlik bir duruşmaya nasıl vakti?
11 Haziran.
Evet. Tam Pervin Buldan'ın Roma'ya gidip Abdullah Öcalan'ı Haziran'da büyük ihtimalle fiziki olarak özgürleştireceğiz dediğinde Ümit Özdağ Haziran diyorlar.
Servis bırakacak. Hı.
Şimdi Abdullah Öcalan'ı siz çıkaramazsanız Eylül'e kalırsa ya Ümit Hoca'yı da Eylül'e kadar yatıracak mısınız? Bence yatıracaklar. Çünkü yani şu duruşmanın bile 2 ay sonra atılması gayet net olarak gösteriyor ki Ümit Özdağ'ın içeride bulunmasının tek sebebi APO'yu çıkarma operasyonu.